ASA Teknoloji'nin kıymetli takipçileri, hepinize merhaba. Umarım iyisinizdir. Umarım keyifler yerindedir. Bu hafta sizlere çok güzel, efsane bir ürünle geldim arkadaşlar. Bu ürün televizyonlarınızı akıllı hale getiren Android bir box. Mi Box S'in yani 4K olan kutunun aynısı. İçinde bütün uygulamalar var. Play Store var, tarayıcı var. İki tane USB girişi var. Güzel bir ürün. Zaten şimdi kutusunu açacağız. Ondan sonra televizyona bağlayacağız ve detaylı bir şekilde sizlere her şeyi anlatacağım sevgili dostlar. Güzel bir video olması için elimden geleni yapacağım. Lütfen siz de beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve videoları da kapamadan, yani böyle kısa aç kapa yapmayın lütfen. Çünkü o benim kanalımın istatistiğini düşürüyor bu sefer. Yani bu ürün sizin ilginizi çekmiyorsa açıp izlemeyin. İzlenme gelsin diye yapıyorsanız teşekkür ediyorum ama en azından biraz izleyin. Sesini kısın, arka planda çalsın gerekirse. Çünkü benim kanalımın istatistiğini düşürüyor. Özellikle son birkaç videoda bunu gördüm. Birazcık üzülüyorum açık söylemek gerekirse. Güzel bir içerikler üretmeye çalışıyorum. Lütfen desteklerinizi esirgemeyin ki ben devam edeyim bu içerikleri üretmeye. Şimdi geçelim videomuza, başlayalım. Evet arkadaşlar, ürünümüz bu. Şöyle gösterelim. Netflix, Showtime, YouTube, Prime Video, HBO Max, Hulu TV, Blue TV falan filan. Şöyle yan tarafına bakalım. 4K HDR, 64 bit, Android 9.1, 5 çekirdekli demiş. Şunu açalım. İçinde bir tane şöyle kısmımız var. İki tane USB girişi var. Hafıza kartı girişi var. HDMI, kablolu internet takabiliyorsunuz. Burası kulaklık girişi. Yani ses sisteminiz varsa onu da bağlayabilirsiniz. Burası adaptör girişi. Güzel, çok hafif. Gerçekten güzel de bir dokusu var arkadaşlar. Şimdi bunu çıkaralım. Bu ne? Bir tane adaptör var. Çıksın bunlar. Bir tane HDMI kablomuz var. Kumandamız var. Evet. Güzel. Şeydeki kumandaya benziyor. Mi Stick'teki kumandaya benziyor. Mouse tuşu kumandada. Ama bu zaten buna klavye mouse bağlayabiliyorsunuz. O güzel bir şey bence. İki tane 3A ince kalem pille çalıştırıyorsunuz kumandayı sevgili dostlar. Şimdi HDMI kablosu var bir tane. Bir de bir tane adaptörümüz var. Bunu buraya takıyorsunuz ve televizyona bağlıyorsunuz. Televizyonumuz burada. Şimdi geçelim televizyona bağlayalım. O bölüme başlayalım. Ürünü anlattık, kutusunu açtık. Şimdi televizyonu açacağım. Ona bağlantısını göstereceğim burada. Televizyonu açmak için açma kapama <laughs> düğmesine basıyoruz. Bakalım en son ne izlemişim? O da çıkacak ortaya. Akasya Durağı benim hobilerimden biri arkadaşlar. Boş zamanlarımda hep Akasya Durağı <laughs> izlerim diyormuşum. Tabii ki de şaka yapıyorum. Kelime oyunu izliyordum akşam da o yüzden. HDMI 1'i seçelim televizyonumuzdan. OK'ye basıyoruz. Bu kaynak bağlı değil diyor çünkü bağlı değil. Şimdi önce kaynağı bağlayacağız tabii ki de. Şöyle HDMI kablosunu açtık. İçinden çıkan HDMI kablosunu.
Bir ucunu televizyonun HDMI girişine takıyoruz. Diğer ucunu da kutumuzda, Android box'ımıza takıyoruz. Tabii ki adaptörü de takmayı unutmuyoruz. Adaptörü prize taktıktan sonra cihaza takıyorsunuz. Kumandaya pil takmayı da unutmayın. İki tane AHA pil. Televizyonunuzdaki kaynak bölümüne basacaksınız. Bakın ben HDMI 2'ye takmışım. Oklarla onun yanına geleceksiniz. Şöyle seçelim tekrar, pardon. Seçtik. OK'ye bastık. Ve cihaz açık olduğu için şu anda ekranda görüyoruz. Evet, bu kadar. İşlem bu kadar arkadaşlar. Ondan sonrasında kumandayla izlemek istediğiniz platforma girip istediğinizi seçebiliyorsunuz. Şöyle yapalım. Ben buradan kalkayım. Biraz daha yakınlaştırayım. Daha rahat görün televizyonu. İşte YouTube'un sesine bakalım. Netflix aboneliğim yok benim, o yüzden. Netflix'e bakamayacağız ama Play Store'a bakarız. Şimdi geçelim o bölümü biraz daha yakından alalım, hadi bakalım. Cihazımızı kurduk, açtık. İşte bağladık, HDMI'yi taktık falan filan. Ya bunlar basit yani. Bunlarda ben sıkıntı yaşayacağınızı düşünmüyorum. HDMI kablosu takacaksınız. Dediğim gibi internete bağlayacaksınız. Sonrasında adaptörü takıp çalışacaksınız. Kutunun ana ekran görüntüsü bu şekilde. Buraya hızlı uygulamalar ekleyebiliyorsunuz. Şurada KDTV var. Bu KDTV'ye tıkladığınız zaman flash bellek takabiliyorsunuz. MicroSD kart takabiliyorsunuz ya. Onun içini görebilmek için, bakın görüyor musunuz? İşte fotoğrafları görebilmek için video, yani bir bilgisayar kasası gibi düşünün. Onu gösteriyor. Sizin elinizdeki cihazların içeriğini kullanmanızı, görmenizi sağlıyor sevgili dostlar. Şimdi buradan çıkalım. Şu yanda bakın burada uygulamalar var. Ne var? Saat var, galeri var, müzik çalar, ayarlar, Play Store. Ondan sonra dosya yöneticisi, Opera Mini, Smart YouTube, CS IPTV var. IPTV kullananlar, maç izleyenler arkadaşlar bunu kesinlikle alın. Çünkü diğerlerine IPTV yüklenmiyor biliyorsunuz. Chrome var. Ve bayağı bu bildiğiniz bilgisayar gibi aslında. Hemen YouTube'a girelim. YouTube'umuza girdik. Bakın artık ASA boşluk yapınca ben çıkıyorum. Lütfen böyle arayarak abone olun. Tıklayalım bakalım. Şimdi ürünün kendi sesi var. Onu kısıp açabiliyoruz. Bu da televizyonun sesiyle. Bakın. Normalde reklamları atlamak istemiyorum ama
ASA teknoloji farkı var, yapıyor kaliteli videolar.
kaliteli videolar. Daha fazla. Evet, bu video 1440'a 60 ve onun tamamını da gösteriyor sevgili dostlar. Bu da 1080 olması lazım.
Ah
Yine mi kader ama
Sezen ablam. Evet, 1080 tamam gösteriyor. 1080 1080 gösteriyor. 4K ise 4K. Ona da bakalım 4K var mı bu arada? Minik Serçem iyi akşamlar. Kulaklığını getirdim.
Ahmet'im hayatım.
Gayet de güzel bence. Sesine bakalım. İstediğin model ENC'li.
Bu videoda izlediğim gibi mi?
Rahat rahat kullanabilirsin. Aynen abla o. Ha, aynen. Kurulumu yapayım istersen.
Yok, bizim çocuklar halleder. Oraya bırakabilirsin.
Tamam ablacığım.
Ödemeni yaptılar mı canım?
Abla ödeme önemli değil de senden bir şey isteyeceğim ben. Benim kanalım için bir şarkı yazar mısın bana? Ses bence gayet güzel arkadaşlar.
Benim bir sürü yazdığım şarkılar vardı bak. Neydi, bir tanesini bir çocuğa verdim deli oğlan.
Bence çok iyi.
Beni yak kendini yak.
Dumanı mı? Görüntü hem çok iyi, ses de çok iyi.
Hatta burada Kaan'cığım var mısın?
Aa, Kaan abi.
Eyvallah.
Hoş geldin abi.
Çok sağ eyvallah.
Bakın bozmuyor, takılmıyor, donmuyor.
Eyvallah, eyvallah.
Ben çok beğendim ya.
Ben yine geldin ay.
Güzel.
Kaan'cığım bu da senin gibi
Play Store olması ayrı bir güzel. Neden? Çünkü istediğiniz bütün uygulamayı indiriyorsunuz.
değiştir.
Tarayıcı olması ayrı güzel. Stick'te tarayıcı yoktu biliyorsunuz.
Dünya bir adam.
Site'ye de gireceğiz şimdi. Tarayıcıya da gireceğiz.
Yapımını yardımcı olan dedi yoksa bir daha şarkı vermem. <laughs>
Eyvallah ben geldim bakalım.
Evet, güzel.
Abi sözler hazır.
Koy bakalım oraya.
Böyle verdim baba.
Şimdi şöyle kumandayla
Al ben de gözlüğü de tak böyle size.
geri çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle kumandasını da göstereyim. Şöyle ana ekran tuşu var. Ona basıyorsunuz ve geri çıkıyor. KDTV, Play Store, Netflix var. Dediğim gibi Chrome'a girelim bakalım. Çok hızlı ya. Vallahi çok hızlı. Bu uygulama indirme için ayrı bir video çekerim. Ona bakacağız şimdi. Onu bu videoyla karıştırmayalım. Ana ekran tuşuna bastık. Şöyle şu Play Store'a girelim bakalım. Ne var Play Store'da? Tabii oturum açmanız gerekiyor. Bir oturum açayım. Hemen geleyim, tamam mı? Oturum açıp geliyorum Play Store'a bakmak için. Evet, Google hesabımı açtım. Bir tane de mouse taktım sevgili arkadaşlar. Mouse da çok rahat kullanılıyor bu arada. Şimdi şöyle evet istiyorum diyoruz. Exxen, Gain, Mubi, beIN Connect, TRT, Show TV, kanallarınki var, Puhu TV var. Hepsi var ama uygulama işini çözeriz. O kolay bir iş. Oturum açtım. Şimdi mouse bağladım. Mouse almanızı bununla beraber tavsiye ederim. Şurayı şöyle göstereyim. Burası Wi-Fi bağlandığı zaman mavi yanıyor. Flash bellek taktığınız zaman burası mavi yanıyor. Buraya da hafıza kartı, microSD kart taktığınız zaman mavi yanıyor. Şöyle mouse'la çok rahat kullanıyorsunuz. Şöyle göstereyim ayarlar. Ağ internet kablosuz bağlanmak için de buraya tıklayıp şifrenizi yazıp daha sonrasında ileri tuşuna basıp bağlanabiliyorsunuz. Kablosuz da bağlanabiliyorsunuz. Dediğim gibi sevgili arkadaşlar. Şöyle geri çıkalım buradan hemen. Ondan sonra burada yeni ağ ekle bilmem ne falan filan demiş. Hesaplar oturum açma. Ben hesaplarda kendi hesabımı açtım burada. Uygulamalar içerisinde burada uygulama ayarlarını görebiliyorsunuz.
Cihaz tercihlerine tıkladığımız zaman hakkında diyor. Sonra başka tarih saati ayarlayabiliyorsunuz. Dili isterseniz Türkçe haricinde bir dil kullanabiliyorsunuz. Giriş ayar açık demiş. Depolamaya bakalım. 12 GB hafızası var. Güzel. Erişebilirlik var. Sıfırlama var burada. Evet arkadaşlar, güzel bir ürün. Ben çok beğendim. Şu anda fiyat vermeyeyim. Çünkü piyasa çok dalgalı, karma karışık. Hatta bu saatle alakalı video paylaştığım zaman bu saatin fiyatını veriyorum o zaman. Diyorum ki 500 lira. Onun üzerine dolar 2 katına, 3 katına çıktı. Her şey 3 katına, 5 katına, 10 katına çıktı. Saatin fiyatı 500 liradan 700 liraya çıktı. Adam bana diyor ki videoda 500 lira diyorsunuz, milletimi kandırıyorsunuz. Ya kardeşim nerede yaşıyorsun sen? Yani o yüzden fiyatları bu yüzden vermiyorum. Bundan sonra da daha da vermeyeceğim artık. Yani zaten vermiyordum, artık daha da vermeyeceğim. Tavsiye ettiğim bir ürün, satın almak için Instagram'a asa.teknoloji yazarak ulaşabilirsiniz. Trendyol'da da bu ürün ilanda olacak. Onun da ilanını açacağım arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. İnşallah yararlı, bilgilendirici, aydınlatıcı, merak uyandırıcı güzel bir video olmuştur. Sonuna kadar izlediğinizi düşünüyorum. İnşallah izlemişsinizdir. Teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.